16 Mart 2024 Cumartesi günü sendikamız ikinci olağan kongresini yaptı. Kongreye katılan bütün sivil toplum kuruluşlarına, siyasi partilere, meslek odalarına, temsilcilerine, katılan üyelerine ve kendi üyelerimize teşekkür ediyorum. Basın emekçilerinin de katkısını ayrıca itiraf edeyim. Bir şeyi belirteyim. Sendikamızın kurulduğundan bu yana yönetim kurulunda çalıştığımız her arkadaşlar son derece verimli çalışmalar yaptık. Her arkadaş her dönemde üzerine düşen fedakarlığı yaparak sendikamızın bu aşamaya gelmesine yol açtı. Şu anda emeklilerin durumu oldukça perişan. Şubat ayı itibariyle açlık sınırı 22.834 lira. Yoksulluk sınırı 60.757 lira. Emeklilerin aldıkları maaş ise 10.000 lira. Yani biz açlığın da açlığı, yoksulluğun da yoksulluğu en dibe vurmuş şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Şimdi iktidar geldiği günden bu yana emeklileri hep üvey evlat gibi gördü, dışladı, hiçbir sorunlarını da çözmedi. Hala da çözmemeye devam ediyor. Sadece bizi seçim dönemlerinde seçim rüşvetleriyle oy alabileceği aparatlar olarak görüyor. Ama gerçekte biz sosyal atık muamelesi görüyoruz, dışlanıyoruz ve hiçbir sorunumuz iktidar tarafından çözülmüyor. Ancak iktidar rakamlara yalan söyleterek bizim durumumuzu iyileştirdiği üzerine vaazlar veriyor. Hiçbiri doğru değil. Bakın geçen gün dedi ki biz ikramiyeleri %50 artırdık. Oysa ikramiyeler ilk verilmeye başladığı 2018'de asgari ücrete oranı %89'du. Şu anda ise %17'ye düştü. Yani ortada %50'lik bir artış değil, tam tersine %72'lik bir kayıp var. Aynı şey maaşlar için de geçerliydi. Mesela normalde asgari ücretin artırışına uygun olarak ikramiyelerimiz artırmış olsaydı bugün 10.609 lira alacaktık. İki bayramda emeklilerin kaybı en az 15 milyon lira. 15 bin lira. Maaşlar konusunda da aynı şey. Maaşlar 2002'de asgari ücretin %139 üzerindeydi. Şimdi ise gelinen noktada %59'a geriledi. Yani sonuç olarak eğer asgari ücret düzeyinde artış olsaydı şu anda en düşük emekli maaşı 27.475 lira olacakken şu anda 10.000 lira civarında. Yani emeklilerin durumunu çözdük diyen iktidar gerçekten çözmedikleri gibi bizi yoksulluk batağına mahkum etti. Şimdi bir de bir başka sorunu söylemeye çalışalım. Diyor ki ben emeklilere eğer ki ikramiye olarak 7.000 lira ödersem, işçi maaşını ödemesem, yatırımları durdurursam, bilmem şunu yaparsam, bunu yaparsam Ancak bu parayı öderim, yoksa bunlara ödenecek para yok. Bakın bu da doğru değil. Bu da doğru değil. Kaynak yok edebiyatı halkı yanıltmaya yönelik bir söz. Ortada kaynak yok değil, kaynakların adaletsiz dağıtımı söz konusu. Böyle olduğu içindir ki emeklilere verecek para yok deniyor. Bir ikincisi de bu sağcı ve dinci iktidarlar hep şunu söylemeye çalışıyorlar. Kime para vereceklerse, işçiye para verecekse işçiyi, memura para verecekse memuru, emekliye para verecekse emekliyi halkla karşı karşıya getiriyor. Yani biz bunlara verirsek gerideki kalanlara ne vereceğiz meselesi. Bir kere şunu net olarak belirtelim. Emekliler kimseden sadaka istemiyor. Biz çalışırken vergimizi ödemişiz, kesintimizi ödemişiz, her şeyimizi doğru dürüst ödemişiz. Ama devlet bu parayı çarçur etmiş, kullanmış, iktidar bunu değerlendirmemiş. Şimdi olmayan parayla bizi tehdit etmeye çalışıyor. Hayır, biz verdiklerimizi istiyoruz, hakkımızı istiyoruz. Kimseden de sadaka madaka istediğimiz yok. Hele hele sizi biz besliyoruz mantığı hepten yanlış. İktidarı biz besliyoruz. Çünkü iktidarın bu kadar har vurup parmak savurmasının parası bizim vergilerimizden çıkıyor. Şimdi bak diyor ki biz emeklilere 3 trilyon lira. Şimdi para yoktur deniyor. Kur korumaya 400 milyar lira ayrılmış, verilmiş. Garantili projelere döviz üzerinden milyarlar ödeniyor. Uzaya gidecek bir adam için 55 milyon dolar ödeniyor. Bunun da toplam maliyeti 1.6 trilyon. Yani 16 milyon verilen emekliye verilenden daha fazla bir durum söz konusu. 8-10 yerden yüz binlerce lira maaş alınıyor. Para bulunabiliyor. Cemaatlere, yandaş şirketlere milyarlar hibe olarak aktarılıyor, verilebiliyor. Göçmenlere daha 2 sene önce söyledi. 40 milyar dolar harcadık, bir 40 milyar dolar daha harcayabiliriz. Demek ki varmış ki harcayabiliyor. Bir diğer sorun da şu. Sarayın bir günlük harcaması 145.480 emeklinin maaşına eşit. Şimdi bak bunların hepsine para bulunuyor. Şu anda İstanbul'da dün itibariyle 18 bakan seçim gezisine çıkmış. Her birinin arkasında yüzlerce araç, bir o kadar koruma ordusu, bir o kadar ulaştırma, bir orada miting için harcanan yiyecek içecek paraları. Bunların hepsine para bulunuyor. Ama ne hikmetse emeklilere 5.000 lira dediğiniz zaman ortada para yok, biz bunu bulamayız diyor. Böyle bir şey hiç de doğru değil.
İktidar tek parti diktatörlüğü kurdu. Rejim tehlikede. Anayasada yazılı olan rejim ortadan kaldırıldığı yerine dine dayalı istibdat rejimi kuruldu. Hani her fırsatta deniyor ya, yemin ediyorlar namusum ve şerefim üzerine tarafsız davranacağım, anayasaya uyacağım, bilmem ne uyacağım. Biz vergiler ödüyoruz ama iktidar muktedirleri tek adam rejiminde ve şahıs devletinde bizim verdiğimiz her vergiyi kendileri için kullanıyorlar. Şimdi o kadar gezi yapıyorlar, seçim gezisi. Kimin parasıyla yapıyorlar? Bizim verdiğimiz vergilerle yapıyorlar. Kime yapıyorlar? Sadece kendilerine yapıyorlar. Devletin bütçeleri ellerinde, örtülü ödenek elinde, bütçenin açık harcaması elinde. Sonuç olarak iktidar bir ciddi baskı unsuru yaratarak, korku iklimleri yaratarak bütün kaynaklarımızı harcıyor, peşkeş çekiyor, şirketlere, yandaşlarına, emperyalist tekellere. O yetmiyor, taşımızı, toprağımızı, havamızı, suyumuzu satıyor. Sonra da iş emeklilerin durumuna gelince para yok, veremeyiz diyorlar. Sanki bu kadermiş gibi. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Niye iktidar bu kadar rahatlıkla çalışabiliyor? Şunun için çalışabiliyor. Çünkü emekliler örgütsüz. Emeklilerin sendika kurmaları yasaklanmış. İktidar bilerek yasaklamış. Zaten iktidar devletin yasamasını, yargısını, yürütmesini eline geçirmiş. Her sözü kural olarak bir şahıs devletinde karşı karşıyayız. Milli Eğitim Diyanete teslim edilmiş. Ötekiler tarikatlara teslim edilmiş. Herkes kendi aleminde bu işi götürmeye çalışıyor. Yani ortada klasik devlet anlayışı değil, şahıs devletinin bölüştürdüğü tarikatların, cemaatlerin, çetelerin egemen olduğu bir yapı söz konusu. Bu yüzden emekliler örgütlenmeli. 16 milyon emekli büyük bir güçtür. Aileleriyle beraber 30 milyona yaklaşan bir nüfus vardır. Eğer bunlar örgütlenebilirlerse, ellerini taşın altına sokarlarsa biz bunu kader olmadığını görürüz ve hakkımızı alabiliriz. Bir de şöyle bir anlayış söz konusu. Ya benim başıma bir şey gelmesin, birileri çalışıyor, ben burada onlar kazanırsa ben de alırım, kaybederlerse zaten onlar kaybeder. Doğru değil arkadaşlar. Böyle bir şey söz konusu değil. Bu ülkede eğer ki hakkınızı aramıyorsanız size kimse hiçbir şey vermeyecektir. Bu yüzden emekli arkadaşlara çağrımdır. Mutlaka başta 2021 Tüm Emekliler Sendikası olmak üzere sendikalarda örgütlenin. Gücümüze güç katın. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Yani bu noktalarda bize yardımcı olmanız lazım. Bu sadece 3-5 kişinin, sendika yönetiminin yapacağı bir iş değil. Bir de yerel seçimler için görüşümüzü söyleyelim burada. Arkadaşlar, ülke felakete gidiyor.
Muhalefet birleşmek zorundadır. İktidar, muhalefet partileri normal bir seçime girmiyor. Devleti ele geçirmiş bir yapıya karşı, devlet yapısına, parti devleti yapısına karşı mücadele ediliyor. Burada yapılacak en mantıklı yapı şudur. Hangi beldede, hangi ilçede, hangi kentte, hangi parti kazanabilecekse, hangi adayı kazanabilecekse armudun sapı üzümün çöpü demeden kazanacak adaya oy vermek zorundadır. Olay oyları bölmek, farklı farklı yerlere gitmek, sonuç olarak karşımızdaki bu devlet yapısının temsilcisi olan Cumhur İttifakı'na hizmet etmek demektir. O yüzdendir ki herkese söylüyoruz. İlla kendinizi göstermeye, illa da böyle ortada biz varız demenin hiçbir anlamı yok. Kaybedeceğiniz bir seçime girmenizin de bir anlamı yoktur. Hangi bölgede, hangi aday, hangi parti, hangi yapı güçlüyse hiç tereddütsüz onu desteklemek lazım. Bir başka şey daha söyleyeyim, kapatayım bu meseleyi. Arkadaşlar, gelir dağılımı o kadar bozuk ki, bakın ülke nüfusunun %1'i milli gelirin %40'ını almış. Ülkedeki %10 ilk dilim, yukarıdaki dilim milli gelirin %70'ini almış. %70'ini almış. En alttaki emeklilerin de içinde yer aldığı %10'luk dilim milli gelirin sadece %6'sını almış. Demek ki ülkede kaynak var ama adaletsizlik olduğu için bu kaynak emeklilere gelmiyor. Ve bu arada da iktidar bu durumu görüyor. Her şeyin farkında, kaybedeceğini anlıyor. Çünkü ülkeyi iflas ettirmişler. Yani bunu ben düzeltirim diyor. Biz de soruyoruz. Buraya sen getirdin. Olayın kaynağı sensin, sebebi sensin. Olayın kaynağı, sebebi olan birisi düzeltemez bu işi. Bu yüzden önümüzdeki günlerde iktidar savaş mekanizmasına başvuracaktır. Savaşa hazırlanmaktadır. Asla demokrasi nutuklarının inandırıcı tarafı yoktur. Ülkeyi iktidar bir savaşa hazırlama yoluna gitmektedir. Bütün demokrasi güçlerinin barış ve kardeşlik için mücadele etmesi gerekiyor. Bütün emeklilerin de ellerini taşın altına sokup örgütlenmeleri gerekiyor. Bu emeklilere bizim çağrımızdır. Teşekkür ediyorum.